Evet arkadaşlar.
Marketçi
Kaan Ali bugün marketçi oldu.
Marketçi.
Ve görmüş olduğunuz kırmızı, sarı, mavi ve yeşil oyuncakları bana satacak bugün. Evet marketçi beyefendi. Bugün sizden oyuncak almaya geldim.
Neyse.
Canım oyuncak oynamak istiyor çünkü.
Oyuncağınız yok mu?
Oyuncağım yok evde.
O zaman sepetini var.
Ee, ben hangi oyuncakları alacağımı seçmek istiyorum.
Var poşetini.
Bu poşete koyar mısınız?
Tamam.
Evet ama hep mavi renk oyuncak oldu. Ben biraz da kırmızı renk oyuncak istiyorum.
Tamam. Veriyorum.
Evet, kırmızı arabalar istiyorum.
Ay, alamadım.
Bir de kırmızı telefon istiyorum.
Kırmızı telefon.
Evet.
Burada.
Ee, bir de e, sarı araba istiyorum.
Sarı bir araba.
Evet, sarı arabalar istiyorum.
Küçük bir araba istiyorsun.
Küçük istiyorum. Bir de büyük bu olsun. Bir de bu olsun.
Tamam.
Evet.
Alıyoruz. Böyle.
Ee, sonra sarı bir civciv de istiyorum. Bunu da istiyorum.
Tamam, alıyorum.
Bunu da istiyorum. Evet.
Başka şimdi.
Mavi gözlük gördüm burada.
Tamam.
Mavi gözlüğü de istiyorum.
Tamam. Alıyorum.
Evet.
Aldım.
Ee, bir de burada yeşil bir motor gördüm.
Kahvesi aldım size.
Evet. Onu da istiyorum.
Alıyorum. Yeşil misli bir araba mı?
Bakalım nasıl bir araba?
Bunu istiyorsunuz.
Evet, onu da ol- olabilir. Onu da istiyorum.
Tamam. Alıyorum.
Evet.
Alıyor mu?
Bir de bir de ben kırmızı araba istiyorum bir tane daha.
Ya verdim ya sana.
Bir tane daha istiyorum. O itfaiye arabasını istiyorum. Onu istiyorum.
Ha. Küçük mü?
Büyük.
Hayır, küçük küçük. O sığmaz ki.
Küçük, tamam, küçük olsun bari. Tamam.
Ne istiyorsunuz başka?
Başka bakıyorum.
Bunu mu istiyorsunuz?
Hmm. Aa, evet.
Ha.
Onu da alabilirim. Evet.
O. Oldu mu?
Evet.
Olmadı galiba da.
Oldu mu?
Dolmadı bence.
O zaman maviye bakayım. Maviden ne alabilirim başka? Hmm, mavi araba. Bunu, bunu istiyorum bir de.
Ha, tamam. Aldık ya ondan.
Bir tane daha istiyorum ben.
Tamam ya, aldım.
Evet.
Şurada da varmış da.
Ee, tamam, bu kadar yeterli.
Orada da var.
Ondan istemiyorum. Ondan istemiyorum, evet.
Tamirci ister misiniz tamirci?
Olabilir.
Tamam. Döndürüyorum. Hepsini. Sonra istiyor musunuz?
Tamam, bu kadar yeterli. Borcum ne kadar?
Hı. Tamam. Beş lira.
Hepsi beş lira mı tuttu?
Evet. Beş lira.
Gerçekten mi?
Evet.
beş lira çok iyiymiş.
Alın bakalım. Aa, torba unuttuk. Size torba lazım.
Evet. O telefonu da istiyorum.
Tamam. Ama torba mı gördünüz siz?
Evet, gördüm.
Tamam. Aa.
Tamam. Şimdi hepsi beş T L mi sadece?
Evet.
Çok iyi. Tamam, alabilir miyim poşetimi?
Evet. Arabasınız.
Evet, teşekkür ederim.
Alın bakalım.
Teşekkür ederim Kaan Ali.
Bay bay.